Gülşehir İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde on iki ayrı adreste on dört şahısa yönelik uyuşturucu ve uyarıcı madde, tarihi eser ve silah kaçakçılığı konulu operasyon düzenledi. Nevşehir İl Jandarma Komutanlığı tarafından otuz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde Gülşehir İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde on iki ayrı adrese on dört şahısa yönelik uyuşturucu ve uyarıcı madde, tarihi eser ve silah kaçakçılığı ile mücadele kapsamında icra edilen faaliyette şahısların üzerlerinde, evlerinde, araçlarında ve eklentilerinde yapılan aramada bir virgül altmış üç gram metamfetamin, yirmi beş virgül sekiz gram kubar esrar, on bir adet uyuşturucu madde kullanma aparatı, iki adet kuru sıkı tabanca, iki adet tabanca, sekiz adet av tüfeği, yüz seksen yedi adet kuru sıkı tabanca mermisi, yüz seksen beş adet av tüfeği fişeği, beş adet tarihi eser, iki adet tabanca şarjörü, iki adet bıçak ele geçirilmiştir. Gülşehir Cumhuriyet Savcılığınca on dört şahıs hakkında uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanmak, satın almak, kabul etmek, bulundurmak suçundan adli işlem başlatılmıştır.